Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu koyunları size görüntülemeye çalışacağım. Kot, koç katımı. İnşallah güzel videolar gelecek. Böyle koyunları çekeceğiz. Bu tür videolar inşallah gelecek. Hep doğal videolar, güzel videolar, koç katımı. Siz de bize destek olursunuz inşallah. Beğenirsiniz, abone olursunuz. Koç katımı işte şimdi başladık. Ee, biraz sonra yine süslemeleri yapacağız koçların. Onda o görüntüler de var. Ee, koçları süsleyip koyunların içinde saldık. Ee, süsleme görüntüleri biraz sonra gelecek. Tabii bu güzel çekimleri sizin için yaptık. Bu da bizim teke, o içinde siyah olan. Diğerleri de keçiler. Erkek oğlak var, dişi oğlak var. Hayvancılıkla uğraşmak hem zevkli hem de zor tabii. Coğrafya zor. Ee, kışın zor geçiyor, zor şartlarda. Zaten kışın belgeselleri çekmiştim, size iletmiştim arkadaşlar. Seyretmiştiniz karın içinde. Bazen bir metre, bir buçuk metre de biliyor kar. Ee, şu anki yani durumlar böyle. Ot yavaş yavaş kurumaya başladı. Zaten sonbahar geldi. Ee, bundan sonra hem av videolarım gelecek. Avcılık da var. O da tabii doğal hayat. Sizin için hem dağları çekiyorum, kurtları çekiyorum. Ee, bu arada koçların e, liderlik savaşı da var. Yani üç tane koç var hayvanların içinde. İlla birisi liderliği alacak. Bu iki koçu bunları e, Karlıova'dan getirdik. Yani başka bir arkadaş Karlıova'dan getirmişti. Ben de ondan aldım. Bingöl Karlıova. Ee, içinde zaten zon beyaz koyunlar da var. Mor koyun da var ama benim düşüncem çoğu mor koyun yapmak. İçinde bazı koyunları satacağım inşallah nasip olursa.
Ama bu gördüğünüz e, mor koç iki yaşında, diğeri de iki yaşında, birisi de üç yaşında. üç yaşındakini göstereceğim biraz sonra size. Kamera yaklaştım, onu da göstereceğim size. İnşallah bu güzel görüntüleri sizi baş başa bırakacağım. Ama av videoları da gelecek. Av videoları da olacak. Affınıza sığınarak söylüyorum. Ee, kanalımda avcılar, avcı arkadaşlar da var. Yani onlar da izliyorlar. Çok avcı da var. Avcı tabii doğayı katletmek değil veya hayvanları katletmek değil. Yiyebileceğim dağda yemek yapıp yiyebileceğimiz kadar, bir de zamanında, mevsiminde, e, tabii av sezonunda avlanılır. Sezon dışı kesinlikle avlanmıyoruz. Avlanması zaten yasak. Hem kanunca hem de vicdani olarak da olmaz. Arkadaşlar koçların işte süslemesi bu şekil. Koç katımı eskiden daha iyi süslüyorlardı koçları. Daha güzel bir şekilde süslüyorlardı. Bu iki yaşında mor olan, o, şu andaki yakın görüntüdeki koç da o da iki yaşında. Diğeri o biraz büyük olan koç da üç yaşında.
Arkadaşlar bu kuzumuz da uyuz olmuş. Bunun bir ilacı var, Ivomec diye bir ilaç. Deri altı iki derece vuracağız. Tabi şifası Allah'tan. Ahmet onu tutuyor. <laughs> Tabi yerinde zıplıyor, durmuyor. Durdu mu iki derecede ilaç vuracağız ona. Tabi hayvancılık zor yani, öyle kolay iş değil. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun, beğenin. Beğenileri bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, bol bol yorum yapın arkadaşlar. Ne izlemek istiyorsanız onu söyleyin. Biz de yayınlayalım. Herkese teşekkür ederim. İyi seyirler.